Herkese merhabalar. Ben Ahmet Koçabaş. Bugün 26 Kasım 2023 Pazar. Dün gece Volkan kardeşimiz bizi saat gece 2 çeyrek geçe arayarak suların çok yükseldiğini, Sahipaltı Limanı'nın sular altında kaldığını söyledi. Gerçekten de hemen kalkıp giyinerek limana geldim. Bu görüntüleri sizler için çektim. Medcezir'di bu. Gelgit olayı ama sular gerçekten karaya çıkmıştı. 7-8 metre içerilere kadar ilerlemişti. Ağlar ve rıhtım, tekneler sular içindeydi. Şimdi önceki durumunu göstereceğiz. Ondan sonra da size o Medcezir'in, o suyun, o denizin ne kadar karaya çıkmış olduğunu göreceksiniz. Şaşkınlıkla izledik. İlk defa 53 yaşındayım. Böyle şeyi ilk defa görüyorum. Herhalde siz de ilk göreceksiniz. Haydi şimdi normal bir şekilde her yeri çekelim. Ardından da Medcezir'in, denizin ne kadar karaya çıktığını hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, burası Karaburun sahip altındayız. Şu anda burası bu evlerin geçebileceği köprü. Burada dere var ve denize akıyor. Bu köprünün yanına kadar gelmişti dalgalar. Şu anda normal konumu, deniz çekildi. Görüyorsunuz nerede? Evet. Medcezir'in de suların ne kadar geldiğini birazdan göreceksiniz. Bu normal hali. Evet, görüldüğü gibi normal şu anda bu beton bile sularla kaplıydı. Bakın bu betonun yüksekliğine. Bizim kısa mendirekte Karaburun Sahipaltı Limanı'nda yüksekliği görüyoruz. Bu bile sular altındaydı. İlerliyoruz. Bakın bunun üstüne çıkabiliyorum. Bu betonun dün çıkamıyordum. Bakın ne kadar mesafe var. Bu tamamen suya gömülmüştü. Bu demirler dahi suyun içindeydi ve su buradan ilerlemişti. 7 metre kadar içeriye ilerledi. Bu kısa mendirekte ayakkabıyla yürümek imkansızdı arkadaşlar. Bu tüm ağlar suyun içine gömülmüştü. Bakın şu anda deniz tekrar çekildi ve normale döndü. Burası da bizim denize girdiğimiz yer. Bu da olduğu gibi sula kaplıydı. Onu da göreceksiniz. Buradan denize giriyoruz yazın. Bu beton da olduğu gibi sula kaplıydı. Arkadaşlar buradan su tam buraya kadar geliyordu. Bu dolaplara kadar su geliyordu. Biz böyle bir şey hiç görmedik. Böyle bir medcezir görülmedi. Birazdan göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Karaburun sahip altındayız. Burada da teknelerin çekik yeri. İşte bakın normal konumu denizin burada. Ama dün Şu üçüncü tekneyi bile sallıyordu su. Su buralara kadar geliyordu. Bakın gelmiş, buradaki çöplere bakın. Tahtayı sürüklemiş. Deniz nerede? Burası nerede? 7-8 metre içerilere kadar gelmiş. Bakın bu çöpleri hep deniz getirdi. Çok ilginçti dün akşam. Bu tekneler hepsi sular içindeydi. Bu çıkanın bile bu başına kadar su geliyordu. O videolarda göreceksiniz. Bu görevli kısmı, dikkat kaygan zemin, sulara gömülmüştü. Hep birlikte bu videoyu göreceğiz bu videonun arkasından. Evet, Mendirek'in orta kısmındayız. Buraya da tekneler bağlanıyor. Bakın bu basamaklar suların altındaydı. Gerçekten şu anda ne kadar çekilmiş hep birlikte görüyoruz. Evet, buraya da biz oturuyoruz. Bakın su var içinde ama o yağmur suyudur muhtemelen. Burası da gömülüydü. Bunun içinde deniz suyu geziyordu. Evet, burası da sular altındaydı. Tam bu betona kadar, şu betona kadar arkadaşlar su geliyordu. Bakın orada tekne var. Şu anda sular çekilmiş normal konumunda. Bu küçük tekne, batan küçük tekne normalde şuradaydı yukarıda. Sular yükselince bu tekneyi almış ve buraya getirmiş. Biri de onu bağlamış. Dün gece de biraz ilerideydi. Gerçekten dün gece çok sıra dışı bir olaya tanıklık ettik. Karaburun sahip altında. Ben 53 yaşındayım, böyle bir şey görmedim. Şimdi videoyu izleyin. Bu normal hali. Sular basınca bakalım nasıl olmuş. Hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar 26 Kasım 2023 sahip altındayız. Şu deniz yükselmesine bakın. Gelgit olayı çok yüksek. Burada köprü, bu evlere geçiliyor. Köprünün yanına kadar yükselmiş sular. Şu anda saat 2.30 ve ben kamera kaydı yapıyorum. Görüyorsunuz. Böyle bir şey görmedik gerçekten. Çok değişik bir doğa olayı. İnşallah hayırlısı olur. Gerçekten çok ilginç. Bakalım daha neler göreceğiz. İşte sahip altındaki köprü de burada. Bakın su nerede? Hemen hemen 1,5 metre kalmış köprünün betonuna. Bakın dalgalar ne kadar geliyor. Acayip bir yükselmiş su. Böyle bir şey yok. Kısa mendirekteyiz sahip altında arkadaşlar. Görüyorsunuz suyu. Buradan yürüyemiyorum. Oo. Yani betonu bile aşmış. Teknelere bağladığınız betonu aşmış. Buraya doğru gelmiş su. Gerçekten zor yürüyoruz. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyoruz. Çok ilginç.
Evet. İlerliyoruz sayfa altı kısa mendirekte. Teknelerin bağlı olduğu yerlere bakın. Yani tekneye bağladığımız rıhtım bir seviyede denizle, böyle bir şey hiç görmedik. Bakın deniz nereye nereye kadar çıkıyor. Burada denize girilen yer. Burası ne kadar dolmuş su. Böyle bir şey yok. Oo bakın. Bir ya, bir ya. Betona bakın ya. Bir ve dalgalar buraya geliyor. Ben de görmedim. Müthiş bir şey. Çok ilginç yani. Bunu görüyoruz. Betona bakın, sulara gömülmüş. İlk defa oluyordu ama bir yarım metre kalırdı. Yarım metre kalırdı betona ama ben bu kadar bir şey görmedim. Ağlar bile yüzüyor suyun içinde. Dalgalara bakın nerelere geliyor. Oh maşallah, bu nedir? Çok ilginç. Evet, şu anda sayfa altında denize girdiğimiz yer. Bakın sular altında, gömülmüş suları. Sular altında beton. Ne basılabilir ne yürüyebilir. Gerçekten deniz o kadar yükselmiş ki felaket ya. Ben ilk defa görüyorum. Yaşım 53. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Görüyorsunuz suyu, işte denize girdiğimiz yer, iniyoruz. Su nerede?
Volkan dedim, dalga mı geçiyor?
Şuraya bak, nasıl yüzüyor ya şeyler.
Aynı anda girdik. Lan ben
Tahtalar yüzüyor ya. Rıhtım nerede teknelerin bağladığımız yer?
baktım su götürecek.
7-8 metre içeriye girmiş. Böyle bir şey yok ya. Göl olmuş her yer. Yani oraya yürüyemiyoruz, düşünün. Çizme olmadan yürünmez.
Poyraz'a döneceğiz ama sular çekiyor ama.
Dönecek dönecek, çekilecek baha. Suda çekilir inşallah da ağlar yüzüyor ya. Böyle bir şey var mı rıhtımda? Çok ilginç.
Kendine zarar verecek.
Bakın suya bakın buraya.
İnsanlara bir şey
Kısa mendirekteyiz sahip altı ve su nerelere gelmiş? Gece 2:30 dolayları. İşte sahip altında kısa mendirekteyiz. Karaburun sahip altı ilerliyoruz. Denize girdiğimiz yer. Görüyorsunuz. Her yer sularla kaplı bu betonda. Güneşlendiğimiz beton yazın. Bakın ne kadar sularla kaplı görüyorsunuz. Deniz o kadar yükselmiş ki. Bugün ayın 26'sı, 26 Kasım 2023.
Her şey gerçekten sularla kaplı.
Çekil çekil abi oradan çek.
Görüyoruz nasıl geliyor deniz suyu. Yani betonla bir olmuş limanda, rıhtımda. Tekneleri bağladığımız yerde bakın nerelere geliyor. Ağlar her yer sularla kaplı. Bir süre sonra çekilir ama neden bu kadar yükseldiğini bilemiyoruz. Artık bunu yetkililere sormak lazım. Çok ilginç bir şey. Nereden yürüyorum bakın. Biz normalde şuralardan yürüyoruz. Teknelere biniyoruz. Çizme yok ayağımda. Buralardan yürüyorum. Buralara kadar su geliyor kenarlara. Bakın deniz nerede? Ben neredeyim? Bu betonun sonundayım. Burası da zaten limanın kayalığı. Yok böyle bir şey ya. Çok ilginç yani. Ağlar her şey sular altında kalmış. İnşallah bir süre sonra çekilir de normale döner. Bir garip bir doğa olayı. 26 Kasım 2023 Pazar. Çok ilginç. Kısa Mendirek'teyiz. Saypaltı Limanı'nda içindeyiz. Evet, şu anda tekneler karadaydı bakın. Deniz suyu nerelere gelmiş? Gelgit. Sular çok yükselmiş. Burada da görüyorsunuz. Sular nerelere çıkmış. Böyle bir şey hiç görmedim. Bu betonda biz gündüzleri çıkıyorduk. Şu anda sular altında. Bakın beton seviyesine nasıl çıkıyor. Buralara tekneleri bağlıyoruz. Kısa Mendirek'teyiz. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir doğa olayı. 53 yaşındayım. Böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım. Bakın sular neredeyse bazı konumlarda 7 metre yukarıya çıkıyor betondan. Bazı yerlerde. Burada da gömülmüş sulara tekneler görüyorsunuz. Gelgite bakın ya, böyle bir gelgit yok. Böyle bir yükselme yok. Sular buraya kadar çıkıyor. Düşünün, deniz şurada, sular buraya kadar çıkmış. 6-7 metre yukarıya çıkıyor. Limanın yanı bizim denize girdiğimiz yer. Burada da köprümüz var bakın. Bu evlere geçiş yapılıyor bu köprüden. Köprünün neresine kadar, yani 1,5 metre kalmış. O kadar deniz yükselmiş. Nerelere çıkıyor? Dalga olsa bu yükseklikte çok büyük hasarlar verir. Evlere kadar çıkar. İyi ki dalga yok. Hava da lodostu. Biraz deniz durgun. Olmasa gerçekten çok kötü olurdu. İnşallah geriye çekilir sular kısa sürede. Bugün 26 Kasım 2023 Pazar. Gece 2.45 dolayları şu anda. Görüyoruz. Denizden 6-7 metre fazla sular çıkıyor gelgitle buraya.
Evet. Bakın bu tekne karada gözüküyordu. Şu anda burnuna kadar su geliyor. Gerçekten böyle bir şey yok. Bu bizim amcamızın teknesi. Çık çıka. Bakın başına kadar geliyor, hatta geçiyor sular. 6-7 metre yukarıya çıkmış sular. Bakın burada oturduğumuz bir basamak. Yani deniz burası. Tekneleri bağlıyoruz Sahipaltı Limanı'nda ve basamağın hali olduğu gibi sula kaplı. Evet, sahip altındayız. İlerliyoruz. Kısa mendirekte. Şimdi ortaya geçtik. Ortada da durum aynı. Suların yükselmesine bakın. Bakın. Deniz nerede? Rıhtım nerede? Burada. Ama kısa mendirekte rıhtımla bir. Burası biraz daha yüksek galiba. Bir 15 santim rıhtımdan, betondan aşağıda kalmış deniz. İlerliyoruz. Oo, burası deniz gibi olmuş. Her yer deniz. Bakın nereye çıkmış. Normalde burası bir sahil. Burada bakın şuraya kadar, biz şuraya kadar yürüyebiliyoruz. Ama nereye çıkmış? Betona kadar çıkmış su. Gelgit olayı var. Çok yükselmiş sular. Böyle bir şeyi ilk defa görüyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Şu uzun mendireğe bakalım. Evet, ilerliyoruz. Burası da bizim büyük mendirek dediğimiz kooperatif binasına doğru olan bölge görülüyor. Burada da tekneler bağlı. Küçükler, diğer yanda büyükler. Evet, görüldüğü gibi. Oo, tekneyi almış. Bu tekne şurada karadaydı arkadaşlar. Gömmüş denizin içine, sürüklemiş. Oo. Baksanıza nerelere çıkmış deniz. Felaket bir şey bu ya. Allah Allah. Küçük tekneyi şuradan, şurası sahildi, almış buraya sürüklemiş. Görüldüğü gibi rıhtımla bir burası da. Burada sadece bir 10-15 santim bir kesim var. Burası daha yüksek olmalı ki sular bu seviyeye çıkmamış. Kısa mendirekte bu beton seviyesinde çıkmış buraya. Buraya çıkıyor ve buraya 6-7 metre yukarıya dalgalar çıkmış durumda. Şurada kısa mendirekte. Evet, gerçekten çok ilginç bir doğal olayı. 26 Kasım 2023 Pazar, gece saat şu anda 3 dolayları.
Gerçekten çok şaşırdık. Ben 53 yaşındayım. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Çok ilginç bir durum. İnşallah normaldir ve sular normale döner. İyi ki fırtına yoktu. Kuzeyden olsaydı çok büyük felaketler olurdu. Hava lodosu olduğu için hava da şu anda sakin, dağdan esiyor. Onun için çok büyük bir hasar yok. İnşallah da olmaz. Evet. Evet, böyle videomuzu noktalıyoruz. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyoruz.